Merhabalar, Doktor Öğretim Üyesi Yemliha Yıldız, İstinye Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Bugün sizlere İstinye Üniversitesi'nin Güney Kampüsü'nde sağlık laboratuvarlarının, eğitim laboratuvarının olduğu kattan sesleniyorum. Az sonra zaten bu laboratuvarlarımız hakkında kısaca bilgi vereceğim sizlere. Öncelikle Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nu tanımlamak gerekirse ona kısaca anlatacağım. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuz bünyesinde 13 tane programı olan ve programlardan 6 tanesi de ikinci öğretimi olan 19 tane programla eğitim hayatına devam eden bir yüksekokulumuz. İlk defa 2016 yılında öğrenci almaya başladık ve aldığımız 317 öğrenciyle eğitim faaliyetlerimize başlamış olduk. Bugün geldiğimiz noktada 1400'ün üzerinde mezunumuz var. 1400 üzerindeki mezunla sektörde, sağlık sektöründeki önemli bir yer teşkil ettiğimizi düşünmekteyiz. Programlarımızı sayacak olursanız ağız diş sağlığı programı, anestezi programı, ameliyathane hizmetleri programı, çocuk gelişimi, eczane hizmetleri, elektronörofizyoloji, diyaliz, fizyoterapi, ilk acil yardım, radyoterapi, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, tıbbi görüntüleme teknikleri ve tıbbi laboratuvar teknikleri olarak biz 13 tane programımızı sayabiliriz. Bunların içerisinde ikinci öğretim az önce bahsettim. Özellikle çalışan öğrencilerimizin faydalanması için açtığımız programlardan bunlardan 6 tanesinin de ikinci öğretimi var. İkinci öğretim dersleri genelde akşam saatlerinde oluyor ve az önce de belirttiğim gibi çalışan öğrencilerin tercih ettiği programlar arasında. Bizim eğitimimiz birazcık farklı bir model olarak geliştirdik. Hani çünkü bu yola çıkarken Türkiye'de belli başlı bu işi çok iyi yapan üniversitelerin bir tanesi olmak istedik. Dolayısıyla eğitimimizi biz 3 kısma ayırabilirsek, birincisi klasik eğitim dediğimiz teorik olarak öğrencilerle sınıflarda yüz yüze yaptığımız eğitim. İkincisi bu laboratuvarlar içerisinde yaptığımız uygulama eğitimi, yani laboratuvar uygulama eğitimleri ve sağlık bölümlerinde olmazsa olmaz klinik eğitimleri. Bu klinik eğitimleri ilk defa 2018 yılında hayata geçirdik ve müfredatımıza ekledik. Bu klinik eğitimler kapsamında öğrencilerimiz haftanın 2 günü hastanelerde full olarak eğitimlerine devam etmektedirler. Ve biz bu eğitimleri pandemi koşullarında bile bu sene devam ettirme şansına sahip olduk. Senatomuzun bize vermiş olduğu destekler sonucunda, onay sonucunda öğrencilerimizin pandemi koşullarında bile hastanelere gidip eğitimlerini yaptırma imkanına sahip olduk. Çünkü saha başında eğitim olmazsa olmazdır bizim için. Öğrencilerimiz ilk sene gelip klasik eğitimlerini alıyorlar, yazın staja çıkıyorlar. Arada hem laboratuvar eğitimlerini ve en sonunda da bu sahada öğreniyorum programıyla klinik eğitimlerine devam etmektedirler.
Ön lisans eğitimlerinde çok önemli bir avantaj daha var. Ön lisanstaki öğrencilerimiz bir mesleği kazanıyorlar. Ama bu mesleği kazandıktan sonra bir diğer önemli şey de öğrencilerimiz dikey geçiş dediğimiz sınavla, dikey geçiş sınavıyla lisansa tamamlayabilirler. Dolayısıyla bizim de müfredatımız lisanstaki müfredatlarla çok iyi olduğu, çok uyumlu olduğu için öğrencilerin intibak aşamalarında herhangi bir sıkıntı çıkmadan eğitimlerine devam edebilirler. Bir diğer önemli şey de ön lisans eğitimlerine birkaç senedir YÖK'ün de onayıyla birlikte ÇAP, çift anadal yapma imkanları tanındı. Dolayısıyla bizim öğrencimiz hem anestezi okuyup hem de aynı zamanda ameliyathane hizmetlerinden okuma şansına sahip olabiliyor. Dolayısıyla bunlar ön lisans eğitimde ve sağlık eğitimindeki önemli avantajlarımız olarak karşımıza çıkıyor. İstinye Üniversitesi tabii ki sağlıkla birlikte ismi çok anılan bir üniversite. Dolayısıyla bizim tıp fakültesi, eczacılık fakültesi, sağlık bilimleri fakültemiz olduğu için biz bu eğitimlerden oldukça yararlanıyoruz. Yani onlarla iç içe olmamızın çok fazla avantajı var. Öğrencilerimiz hem oradaki hocalarımızdan destek alabiliyorlar, oradaki laboratuvarlarda kullanma imkanına sahip olurlar. Buradaki laboratuvarlarımız, diyaliz laboratuvarımız, ağız diş sağlığı laboratuvarımız, arkamda göreceğiniz ilk acil yardımdaki öğrencilerimizin kullandığı hem ambulans hem de laboratuvarları var. Artı ameliyathane ve anestezi programının ortak kullandığı bir tane ameliyathane laboratuvarımız var. Ek olarak burada çocuk gelişimi programındaki öğrencilerimizin kullandığı atölyemiz de mevcuttur. Buna ek olarak bu laboratuvarların üstünde öğrencilerimiz aynı zamanda Topkapı kampüsümüzdeki laboratuvarlarımızda kullanma imkanına sahip oluyorlar. Örneğin fizyoterapi programı öğrencilerimiz fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümünün laboratuvarlarını birebir kullanma imkanına sahip oluyorlar. Dolayısıyla oradaki yüksek teknolojik imkana sahip laboratuvar gereçlerinden de faydalanmış oluyorlar. Buna benzer bir şekilde tıbbi laboratuvar tekniklerindeki öğrencilerimiz de Topkapı kampüsümüzdeki multidisipliner laboratuvarlarında oradaki uygulama eğitimlerine devam etme imkanına sahip oluyorlar. Burada sözünü etmek istediğim sağlık eğitiminin çok ciddiye alınması gereken bir eğitim olduğunu ve dolayısıyla buradaki aday öğrencilerimiz burada üniversite tercihlerini yapmadan önce çok dikkat etmeleri gerekiyordur. Her bir üniversitenin web sayfasına girip acaba oradaki hocalar kimler, uzmanlık alanları nedir, onları iyice incelesinler ve ona göre kararlarını versinler. Çünkü dediğim gibi sabır isteyen, azim isteyen bir eğitim. Buradaki en önemli şey hocalar artı teknik donanım, teknik imkanlar ve ek olarak buradaki hastane imkanları. Dolayısıyla bizim şu anda hem hastane imkanlarımız, hem teknik altyapımız, hem de eğitmenlerimiz, hocalarımız olarak herhangi bir eksikliğimizin olduğunu düşünmüyorum. Bununla birlikte sürekli kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Sürekli müfredatlarımızı güncelleyip en olası, en iyi bir şekilde öğrencilerimizi nasıl mezun ederiz, nasıl sahaya adapte ederiz, bununla ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Benim arkadaşlarımdan tavsiyem bunlar çok iyi karar versinler, çok iyi incelesinler. Biz İstinye Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu olarak az önce de belirttiğim gibi sahada ara eleman değil de, o ara eleman tabirini çok sevmiyorum. Aranan eleman, tamamlayıcı eleman, nitelikli eleman yetiştirme hedefimiz var ve bu hedef doğrultusunda bizler ilerlememize devam edeceğiz.